7-8 Eylül 2025 gecesi gökyüzü büyüleyici bir şölene hazırlanıyor. Kanlı Ay Tutulması. Bu tutulma son yılların en uzunlarından biri olacak. Türkiye'den de tüm evreleriyle izlenebilecek. Saat 19:28'de ay dünyanın gölgesine girmeye başlayacak. 20:30'da ise tam tutulma evresine geçecek. 21:11'de zirveye ulaştığında ay kızıl bir renge bürünecek. Bu kırmızı tonun nedeni dünya atmosferinde saçılan güneş ışığının aya ulaşması. Yani aslında dünyadan gün doğumu ve gün batımı ışıkları ayı aydınlatıyor. Tam tutulma tam 82 dakika sürecek. Bu son 3 yılın en uzun tam ay tutulması demek. Tüm tutulma süreci ise 23:52'de sona erecek. Işık kirliliğinden uzak, açık bir gökyüzünde izlerseniz bu eşsiz doğa olayını en net şekilde görebilirsiniz. Unutmayın, böyle uzun ve kırmızı bir kanlı ay tutulmasını tekrar görmek için yıllar beklemeniz gerekebilir. 7 Eylül gecesi gökyüzüne bakmayı unutmayın.